Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oldukça pratik bir tepside poğaça yapacağız. Aniden misafiriniz geldiyse ve tek tek poğaça yapacak vaktiniz yoksa hemen bu tariften faydalanabilirsiniz. Malzeme listesini açıklama kısmına ekledim ve hemen poğaçamın hamurunu yapmaya başlıyorum. 2 adet yumurta kullanıyoruz. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt ve 100 gram eritip soğuttuğum tereyağını da ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı da çörek otu ekliyorum. Bir çırpma telinden yardım alarak önce sıvı malzemelerimizi şöylece bir karıştırıyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar 2 su bardağı un ekliyorum. 1 paket kabartma tozunu döküyorum. İlk etapta şöylece bir karıştıracağım. Her zaman olduğu gibi hamur işlerinde unu azar azar ekliyoruz. Malzemelerimizi bir süre karıştırdıktan sonra 100 gram da beyaz peynir ekliyorum. Lor peynir de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmıştır. Şöylece bir malzemelerimi karıştıracağım. Hemen azar azar un ilavesi yaparak hamurum istediğim kıvama gelene kadar bu şekilde devam edeceğim. Hamurum için toplamda 4,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Yumuşak bir poğaça hamuru elde edeceğiz. Kıvamını da şöyle sizler için göstereyim. Elimize yapışmayacak yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi de poğaçamızı yapacağımız herhangi bir fırın kabını yağladım ve hamuru olduğu gibi bu fırın kabının içerisine döküyorum. Elimle bastırarak tepsimizin alt kısmına iyice yayıyorum. Bu işlemi yaparken her tarafın aynı kalınlıkta olmasına dikkat edelim lütfen. Oldukça pratik ve lezzetli bir seçim arkadaşlar. Her zaman rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi de poğaçamızın üst kısmına yumurta sarısı sürüyoruz. Bir çataldan yardım alarak poğaçamızın üst kısmına şeritler çekiyoruz.
Son olarak da üzerine susam serpiştiriyorum. Evet, poğaçamız fırına girmek için hazır. Önceden ısıttığım 150 derecelik fırında altı ve üstü kızarana kadar pişireceğim. Benim fırınımda pişme süresi yaklaşık 25 dakika kadar. Kızarmaya başladı gördüğünüz gibi. Tam istediğim kıvama gelince fırından alıyorum. Bakın. Harika bir görüntü, harika bir koku var arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Poğaçamızı fırından çıkardım. İlk etapta üzerine bir örtü örtüp 10-15 dakika kadar bekletiyorum. Dilediğiniz büyüklükte ve şekilde dilimlere ayırdıktan sonra servis edebilirsiniz. Bugün de sizlerle birlikte oldukça pratik bir tepside poğaça tarifi paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri de açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan size bildirim gelecektir. Tarif defterinizde olması gereken garanti tariflerden bir tanesi. Mutlaka deneyip bana yorumlarda yazabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. İzleyen herkesin yapmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.